Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tablomda birer satır atlayarak silmek üzere bir yöntem göstermek istiyorum. Bir yardımcı sütun oluşturacağım ve orada satır sayımı e, bulacağım row fonksiyonuyla. Ancak bu bulduğum tabii ki satırların sayısı. Bunu tek çift gibi bir ayırma işlemi yapmak istiyorum. Bildiğiniz mod bölen fonksiyonumuz var. Ee, geliyorum ve iki ile yani sıfır bir gibi bir sayıya erişeceğim. Doğru, tek çift de olabilirdi. Şimdi burada hemen bir filtre yapıyorum. Ctrl Shift L ile ve sıfırları veya evet renkleri sileceksek sıfırları filtreliyorum. Tamam, sıfırlar filtrelendi. Veri alanını seçiyorum ve buradan sayfadaki satırları sil diyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi artık o sıfır olanlar, yani renkli satırlarımız silindi. Renksizler kalındı. Birer satır atlayarak silme işlemi yaptık. Buna ihtiyacımız yok.